Şimdi diyorsun ki Sayın Cumhurbaşkanı'na bir daha bir şans daha verelim ya. Günah be, günah be. Bak yaşlandı da yaş 70 iş bitmiş diyordu kendisi gerçi eskiden ama yaş 70 iş bitmemiş diyor yani Sayın Erdoğan'a. Evet verin bir şans daha verin be, günah be, garip be, garip be. Ne demişti? Verin bu garibe yetkiyi, bakın şunla bununla nasıl mücadele edeceğiz demişti. Etti mi? Etti mi? <laughs> Ediyor be, ediyor be, hakkını yemeyelim. Ediyor Sayın Cumhurbaşkanı. İşte Mehmet Uçum da bundan yola çıkaraktan zannediyorsunuz siz ama dedim ya az önce o kendini düşünüyor. Sayın Cumhurbaşkanı giderse ayvayı yedik diyor. Ayvayı yedik artık. Soyarak mı yer ayvayı, soymayarak mı bilmiyorum artık ama işte bir daha aday olsun ya, anayasayı değiştirelim. Olmadı erken seçim kararı alalım. Olsun be, aday olsun. Ama ve lakin vatandaş bu işe ne der? Sokaktaki adam, sokaktaki kadınlar, sokaktaki